Keci Ali diye bir Müslüman feminist var. Çok değerli bir kitabı var. Diyor ki, Amerika'da yaşıyor. Ben diyor Müslümanım, Allah'a inanıyorum, Peygamberim Muhammed ama ben yirmi birinci yüzyılda yaşayan bir kadın olarak bin dört yüz yıl önce Muhammed'in bir davranışını, bir geleneğini bugün yirmi birinci yüzyılda yaşayamayacağım için, yani red ölçülerim olabileceği için benim Müslümanımı nereye koyacağız diyor. Bu çok değerli bir şey. Bak çok kıymetli, yani Muhammed'i seviyor, Allah'a inanıyor, Kur'an-ı Kerim kutsal kitap ama doğru bulmuyorsam ne olacak diyor.
Çok kıymetli bir soru hakikaten.
Ama orada şu cevabı da veriyor. O yaşananların kendisini döneme gene savunmacı bir psikoloji. Yani tek tanrı dinlerin en büyük sorunu şu, bilimsel tartışma, felsefik tartışmaya gelindiğinde bir savunma psikolojisi. Yani, ama biz burada diyoruz ki özgür düşünce nedir? Özgür kadın nedir? Özgür yaşam nedir? Biz nasıl birlikte yaşayabiliriz? E, fakat diyor ki o dönem do- doğal olan, karşı çıkılmayan bir şeyi bugün eleştirmek bir boyutu ama bugün onu yaşatmak, buradaki itiraz çok kıymetli, itiraz etmesi.